Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuki aleyhi ve ala abaih. Fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve eyna hatta tuskinehu erzeke teb'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Hz. Resul-i Ekrem'in kendisi hiçbir zaman kendisini diğer insanlardan farklı görmedi. Ve o her zaman şöyle diyordu: ben Allah'ın kuluyum, bendesiyim ve daha sonra onun Resulüyüm. Ebduhu ve Resuluhu. İlk önce kul, ondan sonra peygamberlik. Dolayısıyla da Hazreti Resul-i Ekrem peygamberliğini hiçbir zaman liderlik için kullanmadı. Hangi liderlik için? Bizim şu anda zamanımızdan anlaşılan liderlik. Yani liderlik şu anda öyle anlaşılıyor. Diğer insanlardan, yönettiğin insanlardan farklı yaşayacaksın. Peygamber bunu hiçbir zaman yapmadı. Halkın içinde oldu devamlı. İnsanlarla beraber yaşadı. Hiçbir zaman bir padişah gibi yaşamadı. Bir gün Peygamber Efendimiz bir yolculuktaydı. Yemek pişirmek istediler. Şahsın biri koyun kesti. Diğeri dedi ki koyunu soymak benden. Diğeri dedi ki pişirmek benden. Hazreti Resul-i Ekrem buyurdu ki odun toplamak da benden. Ve odun toplamak aslında bu görevlerin en zorudur. Bir çölde, özellikle Arabistan çölünde düşeceksiniz, yakacak bir şeyler toplayacaksınız güneşin altında. En zor işi Hazreti Resul-i Ekrem'in kendisi üstlenirdi. Peygamber Efendimiz hiçbir zaman padişahlık yapmadı. Padişahlar gibi hiçbir zaman davranmadı. Hazreti Resul-i Ekrem ilme çok önem verirdi, bilgiye çok önem verirdi. Bir gün camiden içeriye girdi, baktı iki grup vardır camide. Bir grubu ibadet ediyor, namaz kılıyor, tesbih çekiyor, Kur'an okuyor. Bir grubu da oturmuş sohbet ediyorlar, ilmi konuşmalar yapıyorlar, birbirleriyle tartışıyorlar ilmi. Hazreti Resul-i Ekrem gitti o ilmi konuşma yapanların yanına oturdu ve buyurdu ki Gerçi ibadet de güzel şeydir. İbadet de güzel şeydir. Ama ilim her zaman ibadetten üstündür. Bunun manası şu değildir ki insan ilimle uğraşsın ve ibadeti ötelesin. Ki bazı maalesef profesörlerin düştüğü sıkıntı budur. İlimle o kadar uğraşıyorlar ki her şeye her şeylerini ilme veriyorlar. Ama farz-ı misal bir namaz kılmaktan uzak durabiliyorlar. Yani ilahiyatçıdır, profesördür, çok da derin bilgilere sahiptir ama namaz kılmıyor. Ama oruç tutmuyor. Maneviyatı yok. Yani bir zina yapmaktan kendisini uzak tutmuyor. Takva yoktur. İslam dini her ikisini de istiyor ama ilmi bir adım ibadetten üstün tutuyor. Her zaman bu iş böyledir. Biz ilim ibadetten üstündür derken yanlış anlaşılıp da ibadet terk edilmesin. İbadet yapılacaktır. İnsan helalına haramına da çok iyi dikkat edecektir. Takvasına dikkat edecektir. Ama ilme önem verecektir. Hz. Resulullah'ın bu konuda çok bilgi şeyi var, hadisi var, sözü var. İlim Çin'de olsa da gidin arayın. Yani Peygamber Efendimiz bunu diyor. İlim zor şeydir. Erişmesi de zordur. Ama bunu yapın. Yani o zoru başarın. Üstesinden gelin. Zordur diye bırakmayın. Peşine düşün. Yine Peygamber Efendimizin sözüdür. Buyuruyor ki alimin, yani ilimle uğraşan adamın bir saatlik ders çalışması, bir saat kitap okuması abidin 40 günlük ibadetinden üstündür. Bazı cümlelerde 40 yıllık ibadetinden üstündür. Alimin mürekkebi şehidin kanından üstündür. Çünkü ilimdir ki insana doğruyu gösterir. İlimdir ki insanı saflıktan çıkartır. İlimdir ki insana yanlış yapmasını engeller. Bu ilimdir. Dolayısıyla Hz. Resul-i Ekrem ilime çok önem vermiştir. Birkaç tane cümlesini not ettim. Hz. Resul-i Ekrem buyuruyor ki cahillik fakirlikten daha kötüdür. Fakirlik kötüdür, zordur. Hz. Ali'nin sözü var, buyuruyor ki fakirlik bir evden, camdan girdiği zaman, kapıdan girdiği zaman iman o evin camından, penceresinden kaçar.
Fakirlik ateşten daha yakıcıdır. Yani fakirliğin olduğu yerde iman zor durur. Çok az insan vardır ki fakirliğe tahammül edebilsin, imanını kaybetmesin. Çok az adam vardır. İmanını kaybetmemek ne demektir? Yani yanlış yapmamak, ibadetinden uzak durmamak. Örneğin çok insan vardır ki diyor ben çalışıyorum, ibadet etmeye vaktim yoktur. Akşama kadar farz-ı misal böyle çalışıyorum ve benim ibadet etmeye vaktim yoktur. İbadeti gitsin zenginler etsin. Bu onun ne yaptı? İmanını elinden uçmasına sebep oldu. Hayatta diyor çalışıyorum ben, oruç tutamam. Örnek diyorum. Ben 3 kuruş para kazanıyorum. Bunu da zekatını mı vereyim? Gitsin zenginler versin diyor. Elinden gitti şeyi, imanı. Fakirlik zordur, ağır şeydir. Ama Hz. Resul-i Ekrem buyuruyor ki cahillik fakirlikten daha kötüdür. Çok çok daha kötüdür. Bilginin önemini vurguluyor. Cahilliğin ne kadar kötü olduğunu söylüyor. Akıllılık maldan çok çok daha faydalıdır. Akıllılık ne demektir? Akıl zekayla farklıdır. Akıl doğruyu bulup o doğruyu uygulayana denilir. Akıllı insan. Zeka beynin hızlı çalışmasıdır. Pratik zeka dediğimiz şey, yani bir problemi hızlı çözebiliyor kişi. Hızlı düşünebiliyor. Hızlı akıl, probleme bir çözüm bulabiliyor. Bu zekadır. Ama her zeki insan akıllı değildir. Akıl yani doğruyu görüp onu uygulayan insandır. Odur ki Hz. Resul-i Ekrem buyuruyor ki akıllılık maldan çok çok daha faydalıdır. Yani bir insan zekasıyla mal kazanır ama aklıyla o malı idare edemez. Yani o mal buna ateş olur. Zeka mal kazandırır, servet edindirir. Akıl ne yapacak? O serveti kendisine faydalı şekilde kullandıracaktır. Eğer akıl yoksa servetin bir faydası olmayacaktır. Bu adam adamlıktan çıkacaktır. Yine aslında ilimle alakalıdır. En kötü yalnızlık kendini beğenmişliktir. Kendini beğenmişliğin en kötü akıbeti budur. İnsanı yalnız bırakıyor. Nerede bir kendini beğenmiş insan görürseniz, kibirli insan görürseniz, bakın onun etrafında mutlaka insanlar dağılmıştır. Kimse etrafında kalmamıştır. Dağılır. Bu iş böyledir. Neticesi bu işin böyledir.
Ayrıca bunun yanı sıra kendini beğenmişliğin de psikolojik bir yalnızlığı vardır. Çünkü sen diyorsun benim yaptığım doğrudur. Hiç kimsenin görüşüne önem vermiyorsun. Sadece benim yaptığım doğrudur, benim düşündüğüm doğrudur. Böyle düşündüğü takdirde insan psikolojikmen yalnızlığı hissedecektir. Ama arkadaşlarıyla istişare ederek hareket eden bir insan, arkadaşlarının görüşlerine değer veren bir insan, onların görüşleri uygulansın diyen bir insan psikolojikmen de rahattır, huzurludur her zaman. Hz. Resul-i Ekrem diyor, hiçbir şeref güzel ahlak kadar değerli değildir. Şeref dediğimiz şey bizim nedir? Yani haysiyet, İnsanlar arasındaki övgü, gerçek övgü. Yani insanın meziyetlere sahip olmak. Şeref budur. Ve Hz. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki en güzel şeref güzel ahlaklılıktır. Güzel ahlak sahibi olun, olmaya çalışın. Tabi bu nasıl olunur da ahlak dersinin konusudur. Uzun bir konudur. Siz güzel ahlaklı olmaya çalışın, göreceksiniz ki insanlar arasındaki en şerefli insan siz olacaksınız. Hz. Resul-i Ekrem anne baba hakkına çok önem verir İslam dini. Bunların hepsi insanı insan yapan kurallardır. Bir genç geldi Peygamber Efendimizin yanına, buyurdu ki ya Resulallah, bir annem var, inancı yoktur. Ve sizinle cihada gelmek istiyorum, annem bırakmıyor. Buyurdu git annenin sözüne bak. O geldi annesinin yanında kaldı, annesinin sözüne baktı. Bir gün annesi peygamberin böyle dediğini öğrendi. Annesi Hazreti Resulullah'ın bu davranışından dolayı iman etti. Dedi madem ki İslam dini anneye babaya böyle önem veriyor, bu dine inanılır. Ve Hazreti Resul-i Ekrem buyuruyor ki üç şeyin cezası çok çabuk olur ve şiddetli olur. Birincisi zulüm etmek. Bir insana haksızlık ettiğiniz takdirde onun cezası çok çabuk gelir insana. Vebalı çok çabuk insanı yakalar. İkincisi ihanet. Eğer bir insan bir emanete ihanet etmişse, bir söze ihanet etmişse, onun vebalı çabuk insanı yakalar. Çabuk tutar. Üçüncüsü de valideyne kötülük. Bir insan anne babasına kötülük ettiği anda onun vebalı insanı çabuk yakalar ve şiddetli de olur.
Eşraftan biri bir hata yapmıştı. Yani ünlü, zengin ve nüfuzu olan bir insanın karısı hırsızlık yapmıştı. Peygamber Efendimiz'e intikal etti. Geldiler Peygamber Efendimiz'in yanına, dediler ya Resulallah, bu adamlar zengindir. Bu adamlar eşraftandır. Adları halk arasında bilinendir, meşhur insanlardır. Bu kadın hata yapmıştır. Bir şekil bunu affet, bunu bağışla. Kanunu yani uygulama. Hazreti Resul-i Ekrem buyurdu ki, geçmiş ümmetlerin hatası bu oldu. Geçmiş ümmetler zengin insanlara ve nüfuzu olan insanlara, yani örneğin bürokraside adamı vardı. Yönetimle arası iyiydi. Bunlara kanunu uygulamıyorlardı. Nerede bir mazlum vardı, nerede bir sahipsiz vardı, kanunu onlara uyguluyorlardı. Yani kanun insanlar arasında eşit uygulanmıyordu. Ve o kavim bunun yüzünden helak oldu. Ve böyle kavimler az değil. Biz de mi böyle olalım? Hazreti Resul-i Ekrem buyurdu, en yakınım dahi hata yapmışsa kanun onun içinde geçerlidir. Yani bu adam bana yakındır, bize yakındır, bizim partimize yakındır, bürokraside adamı vardır, filan yerlerde adam vardır. Buna torpil yapalım. Hazreti Resul-i Ekrem'in dininde bu yoktur. Herkes kanun önünde eşittir. Ona nasıl uygulanmışsa buna da uygulanacaktır. Bu iş böyledir. Eğer o affedilmişse bu da affedilecektir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.